Hepinize merhaba arkadaşlar, köyümüze hoş geldiniz. Bugün sizlere seralarımızı ve arılarımızı göstereceğim. Ama o tarafa doğru geçmeden önce ağaçlarımız çok güzel çiçek açtılar. Burada şeftali ağacımız. Yakınlaştırayım. Çok güzel çiçek açtılar. Bunları da göstermek istedim sizlere. Burada armut ağacımız var. Burası da çok güzel çiçek açtı. Bu şekilde. Şimdi seralarımızın yanına doğru geçelim. Bu şekilde iki tane seramız var bizim. Arka tarafta olan daha önce yaptırdık. Ve büyük yaptırdık onu. İçine traktör girebilsin diye. Ama sonradan traktör girmesi çok verimli olmadığı için vazgeçtik içine traktör sokmaktan. Bunu da ondan sonra yaptırdığımız için bunu da büyük yaptırmaya gerek duymadık. Evet, şimdi seramızın içine girdiğimizde buralar boş. Buralara daha bir şey ekmedik. Şu arka tarafa ektik. Burada marullarımız var. Bu tarafta da ıspanaklarımız var. Bu şekilde göstereyim. Bu tarafta soğanlarımız var. Gene biraz daha marul var. Bu şekilde etrafına biraz soğan, biraz marul diktik. Ortasına da ıspanak diktik. Şimdi diğer seramızın yanına doğru geçelim. İlerleyen zamanlarda buraları da dolduracağız. Bu şekilde doldururken de video atarım diye düşünüyorum. Şimdi geçelim. Bu kıyıda da çok güzel ahududularımız var. Yazın çok fazla, yani çok güzel ahududu veriyor bunlar. Bu şekilde ilerleyelim. Diğer seramızın yanına doğru geldik. Bu şekilde burada çiçek ekti annem buraya. Buradan sonra biraz büyüdükten sonra buradan alıp evin önüne dikecek. Bu tarafta ise biber var. Dolmalık biber, sivri biber tarzında biberler ektik. Bu kıyıda domates var. Burada çilek var. Bu kıyıda da annemin çiçekleri var. Kışın yağmurdan, kardan çok etkilenmesinler diye buraya aldık. Burada maydanoz, dereotu, o tarz şeyler var. Burada da pazı ve marullar var. Bu şekilde burası hep pazı, marul. Bu tarafta da marullarımız var. Yine birkaç tane soğan var etrafında. Bu şekilde seralarımızın içi. Şimdi biraz arılarımızın yanına doğru geçelim. Şöyle göstereyim hafif arıları. Hemen şöyle arılarımızın yanına doğru ilerleyelim.
Arılarımız burada. Az önce dışarıda bayağı bir arı vardı. Ben videoyu başlamadan önce güneş vardı havada. Yani güneş açıktı. Arılar bayağı dışarıdaydı. Şu anda çok belli olmuyorlar. Gene dışarıdalar ama şöyle biraz yakın mesafe yapayım. Göstereyim sizlere. Bu şekilde arılar. Bu şekilde fındıklarımızın içinde arılarımız var. Bu şekilde baraka var burada. Şimdi oranın içini göstereceğim sizlere. Barakanın içinde şu kovanların içinde ballı çerçeveler var. Havalar ısınınca bunları arılara vereceğiz. Şu anda havalar soğuk olduğu için verememiştik. Almıştık yani hayvanlar çok çerçeve olup da üşümesinler diye. Burada arka tarafta şu mavi top şey elektrik teli. Kestaneye götürdüğümüzde bunu etrafına çekiyoruz. Ayı gelmesin diye. Bu kıyıda gazetesi arılar üşümesin diye çerçevesi. O tarz bakım aletleri var burada. Bu şekilde su bulmuş arılar da burada su içiyor. Lastiğin içinden su içiyorlar. Bu şekilde burada yerde mor çiçekler var. Görebildiğiniz gibi. Bunlar ballı baba. Buradan arılar bal topluyorlar. Şu bakalım arı görebileceğim mi diye baktım ama şu anda göremedim. Herhalde bunları topladılar. Bugünkü videomuz böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.